Bu insanların dine bakışları kardeşlerim daha en baştan bizle ayrışıyor. En baştan. Bunun için bir örnek vermiştim. Tekrar vereceğim bu örneği. Askerliğini yapanlar ya da tüfekle bir vesileyle ateş yapanlar, atış atanlar, ava vesaire gidenler bunu bilirler. İki tane mermi alsanız elinize. Birincisini sürseniz, 200 metre ilerideki bir hedefe atsanız, 1 ile 2'nin tam arasından 12'den vursanız ilk mermiyi. İkinci mermide de tam tetiğe basarken 2 milimetrelik bir sapma olsa. 2 milimlik bir sapma 1 metrede ne yapar? 2 santim. 10 metrede 20 santim. 100 metrede 2 metre. 200 metrede 4 metre. Hedef nerede? Mermi nerede? Sadece baştan yola çıkıştaki 2 milimetrelik bir sapma bile 200 metre kadar, 200 metre gibi kısa bir mesafede bile hedeften çokça sapmamıza sebep olabilir. İşte bu baştaki sapma dine girer girmez hemen bir ayrılma. Yani mermi namlunun ucundan çıkar çıkmaz ayrılıyor. Dolayısıyla bu sapmanın ileride bir rüzgarın, yani Allah'ın hidayet etmesiyle doğru hedefe, doğru yola girmediği sürece buluşmamız mümkün değildir. Ya biz onların yoluna sapacağız buluşmak için, ya onlar bizim yolumuza sapacaklar buluşmak için. Başka bir şekilde buluşamayız.